Hayatım, sen hala uyumadın mı?
Seni bekledim Erman.
Çok iyisin biliyor musun?
Sen de Erman. Haddinden fazla iyisin bu gece. Bayağı iyisin.
Bebeğim, sana bir iltifatta bulunabilir miyim? Seni çok seviyorum.
Seviyor mu dedim.
Evet bebeğim, seni gerçekten çok seviyorum.
Bana mı dedin?
Evet. Sana dedim bebeğim.
Ben de seni seviyorum. Erman.
Abiye, gözlerin o kadar güzel ki sana her baktığımda gözlerinin içinde kaybolup bir daha da bulunmak istemiyorum.
Bir dakika Erman. Erman bir dakika. Lakırdılarında samimi miydin?
Şerefim üzerine yemin ederim. Hatta bir şiir vardı, nasıldı, nasıldı?
Şiir mi?
Gözleri siyah kadın, o kadar güzelsin ki. Çok sevdiğimin başına yemin ediyorum ben. Koyu bir çiçek gibi gözlerin kapanırken bir dakika göğsünün üstünde olsa yerim, ömrümü bir yudumda ellerinden içerim.
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Seni seviyorum abiye.
Ben de. Çok tatlı uyuyordun. Seni uyandırtmaya kıyamadım. Kahvaltıda görüşürüz gülüm.
Aslında ayçiçek yağıyla yumurta yapılmaz ama tereyağını daha doktorlar inceliyorlar. O yüzden tereyağı çok güzel olur. Tadını da güzelleştiriyor yumurtanın ama ne yapalım artık sağlık açısından ayçiçek yağıyla yapmakta yarar var diye düşünüyorum. Ah, nihayet sabah güneşim uyanmış. Günaydın bir tanem. Gel bir öpücük ver kocana. Otursana tatlım şöyle, gel gel gel. Nasıl? Uykunu alabildin mi?
Alabildim Erman. Tatlım diye bana mı dedi?
Evet bir tanem, sana dedim. Masada görüyorsun ki tatlı yok. Kendini iyi hissediyorsun değil mi sevgilim?
Sevgili mi diyor?
Evet bir tanem.
İyi hissediyorum Erman. İyi diyelim, iyi olalım. Sen iyi misin? Gerçekten.
Yani bunun gerçeği yok. <laughs> İyiyim, bomba gibiyim hayatım. İnanır mısın, sabah 6'da kalktım, 45 dakikalık normal spor yürüyüşümü yaptım. Arkasından fırına gittim, çok güzel iki tane yeni çıkmış ekmek aldım geldim. Markete indim, marketten zeytin, sosis, salam, sucuk, peynir, zeytin, çengelköy salatası, çeri domatesi. Akabinde yumurta aldım. Yumurtan nasıl olsun bir tanem?
Bir tanem. Sen nasıl uygun görürsen.
Öncelik bayanındır bizde, gelenek budur. Yani sen nasıl istersen o olur. Sahanda mı?
Marley'de.
Mahalleydi. Okey. İşte evimin güzellikleri, yumurtalarınız hazır. Buyurun.
Teşekkürler beyefendi.
Buyurun. Buyurun. Afiyet olsun. Arda kuzu, Melodi kuzu. Tattınız mı yumurtalarınızı?
Tattık babacığım.
Tattık babacığım.
Organik. Hayatım, helvayı hisliksiz gibi yiyorsun. Bence biraz daha alalım onun üstüne. Olmuyor böyle.
Teşekkür ederim Erman.
Şu büyük parçayı da al, kalmasın. Al.
Biz daha fazla geç kalmayalım, en iyisi okula gidelim.
Yavrularım nereye gidiyorsunuz bakayım?
Okula gidiyoruz babacığım.
Okula gidiyoruz babacığım.
Benden cep harçlığı almadan mı gidiyorsunuz yavrularım?
Cep harçlığı mı?
Cep harçlığı mı?
Lütfen, lütfen, lütfen. Babanız sadece sizin varlığınız için çalışıyor. Bunu unutmayın. Hayatım bu senin. Bu da senin.
Anne, babama ne yaptım bilmiyorum ama ne olur hiç dokunma, hep böyle kalsın. Ay böyle çok güzel olmuş.
Arda kuzu, Melodi kuzu. Tanrım size zihin açıklığı versin. Güle güle gidin okula, güle güle gelin eve. Kolay gelsin.
Günaydın.
İşte hayatımın diğer anlamı da teşrif ettiler. Günaydın prenses. Ne demiş büyüklerimiz? Kata kakar, da sakar, da kakar, kata sakar. Çok güzel bir laftır, çok zihnimde kalmış bir şey. Hemen yumurtanı yapıyorum.
Otur Lady, otur çocuğum, otur.
Lady, bekle.
Abiye, ay bu kuzunun nesi var kızım bugün?
Bilmiyorum anneciğim. Ama çok endişeleniyorum.
Vah vah vah.
Çok endişe anneciğim, bana da ver.
Ağlama.
Lady'ye mi vereceğim?
Lady'ye verecektim.
Beyi.
Al canım. Hop. Aferin kızım.
Al Lady.
Aferin kızım. Maşallah güzel yakalıyor.
Al Lady.
Al canım.
Al Lady.
Ay.
Anne salam ver. Tatlı ağır bastı.
O nasıl güzelliktir. Lady, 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 lady ya. Yardan ayrı benim gönlüm her gün sonbahar. Lady, lady,
Değişik bir konsept yapıyor.
Salam ver.
lady, lady ya.
Görüyor musun? Ay benim beyim gitti. Ay benim beyim gitti.
Al çocuğum.
Ya gözüme kaçtı pardon. Müsaade ederseniz ben onurlu görevimin başına gitmek için yol almaktayım. Bu arada akşam olması için her gün Tanrı'ma dua ediyorum ki beni sevgili karım ve dünya güzeli kayınvalidemin yanına alsın diye. İnanır mısınız? Sizi o kadar çok özlüyorum ki anlatmak kelimeler bunun sıfatında ve mümkünatında değil.
Erman, senin o boynuna bağladığın kravat mı?
Sevgilim, görüyorsun çağdaş olmak için kravat lazım ve gerekli. Bu arada bir ricam olacak. Kesinlikle ve kesinlikle akşam yemeği yapmıyorsun. Seni çok şık ve çok romantik akşam yemeğine çıkaracağım.
Romantik akşam yemeği mi?
Ben?
Pardon, romantik dedim Berrin Hanım, romantik. Sadece sana. Aile içi paylaşmaya izin vermiyorum. Kolay gelsin.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.